Aşağıda verilen molekül Lewis yapı formülü eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkına baktığımız zaman azotu görüyoruz. Azotun atom numarası yedi. Değerlik elektron sayısı beş arkadaşlar. Azotun Lewis yapısını yazarken bakın beş nokta şeklinde gösteriyoruz. Burada üçlü bağ yaptığını anlayabilirsiniz. Bakın üç bağ gösterilmiş. Yine elektron çifti de bakın ortaklanmamış elektron çiftleri de yerlerinde. Dolayısıyla burada herhangi bir problem yok. Karbondioksitte karbon dört bağ yapar. Bunlarda hep e, Lewis yapılarına bakarak yorum yapıyoruz. Bakın dört tane tek elektrona sahip olduğundan dolayı karbon dört bağ yapabilir diyoruz. E, oksijen de iki bağ yapacak. Zaten karbonun dört bağ yaptığını, oksijen iki bağ yaptığını görüyoruz. Yine oksijen üzerinde e, ortaklanmamış elektron çiftleri de düzgün bir şekilde gösterilmiş. Herhangi bir problem yok. C şıkkında e, karbon tetraflorür var. Karbon yine dört bağını tamamlamış. Flor da zaten bir bağ yapar. Çünkü florun Lewis yapısında bakın şöyle üzerinde yedi tane elektron görürsünüz. Bir tane tek elektron olduğundan dolayı tek bağ yapması gerekiyor. Fakat buradaki hata şundan kaynaklı. Florun e, ortaklanmamış elektron çiftleri gösterilmeliydi. Gösterilmediğinden dolayı cevabımız C şıkkı olacak. Yine benzer şekilde D'de bakın hidrojen sülfür. E, hidrojenler tek bağ yapmış. Kükürt oksijenle aynı grupta iki bağ yapması gerekiyor zaten. Bir problem yok. Kükürdün üzerinde elektron çiftleri gösterilmiş, bir problem göremedik. E şıkkında zaten hidrojen en rahat Lewis yapısı yazılan e, molekül diyebiliriz. Burada da zaten hidrojenler birer elektronlarını ortaklaşa kullanıp tek bağ yapmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğimiz gibi cevabımız C şıkkı. Çünkü florun e, şuradaki ortaklanmamış elektron çiftleri gösterilmeliydi. Bunları gösterseydi doğru olacaktı ama yanlış.